Nasıl su, soğuk mu?
Şelale gayet soğuk.
Baya Buraları keseceğiz tabii. Nurettin kendine selfie'lik yer bulduğu zaman hiç affetmez. Beyaz örtüye merhaba dedik. Oo Nurettin. Ana o nasıl bir şey lan öyle?
Soğukta hemen götüreyim izninizle.
Evet, yeni bir organizasyonda yine birlikteyiz.
İrfan, bu salep yanmış mı ya dibi sanki?
Bayılırım yanık salebe.
Adama salep kalmadı. Ne yapsın? Bursa Teleferiği Türkiye'nin ilk ve tek teleferiğidir.
Başlattım.
Teleferik hakkında bilimi vermek gerekirse teleferik Türkiye'nin ilk ve tek teleferiği. Oo, Ahmet tatlı almışsın.
Sen soyunmuşsun, hayırdır? Hava cidden soğuk mu sıcak mı Nurettin?
Görüyorsunuz.
Tamam. Bu köyde bir çeşmeden doğal maden suyu akıyor.
Tadı şimdi normal su gibi değil. Nasıl su?
Kesin, kesin maden suyu abi.
Ufacık. Dur. Yanımızda ekmek var. Başka şeyler getirmedik ama. Dur. Dur havlama.
Şimdi ben bunu içtiğimden bu yana da 15 yıldır, belki daha fazla oldu. Olay bitti.
Hiçbir şey yok. O maşallah.
Doktor aramıyorum.
Söğüştü'nün şu an giriş kapısı burası.
Manzara mükemmel, harika.
Bir köy hayal edelim. Etrafında dağları olsun. Bu dağlarına doğru giderken çeşit çeşit bitki türleri, çiçekleri olsun. Yamaçlarında yamaç paraşütü yapılsın. Bir yanı tepeler ve dağlar olan bu köyün bir yanı da göl olsun. Ne tarafa dönerseniz dönün farklı güzellikleri göreceğiniz ve mükemmel havasını ciğerlerinizde çektikçe huzur bulacağınız tarihi bir köy olsun. Bu kadar güzellik olur da fotoğrafçıların ilgisini çekmez mi? Tabii ki de fotoğrafçıların her mevsim gözdesi olan mükemmel bir köydeyiz şu anda. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır.
Doğa Aşığı Gezginler kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Evet, Bursa'nın tarihi köylerini gezmeye devam ediyoruz. Bugün Baba Sultan köyündeyiz. Hoş geldin kardeşim. Tarihi köy, en son Cumalıkızık köyünü çekmiştik. Burasını da çekip Ramazan'a öyle bir giriş yapalım dedik. Anadolu'nun bir Türk yurdu olmasına büyük katkısı olan Horasanlı erenlerden biridir. Kendisi ve müritleri için bir dergah tahsis edilmesini ister sadece. Türbenin hemen yakınında bulunan Ulu Çınar'ın 700 seneden daha büyük bir yaşa sahip olduğu ve bizzat Geyikli Baba tarafından dikildiği söyleniyor.
Hava bayağı güzel şansımıza.
Şu karşıda karlı gördüğünüz dağlarda drone görüntülerini de bunu videoya ekleyeceğiz.
Yapıyoruz.
Keyif bizim işimiz.
Görüşürüz.
Doğa manzaralı çay keyfi.
Nurettin, karşıki dağlar neresi? Ama buradan da manzara harikaymış gerçekten yani. Sarı tişörtlü Merik kardeşimizi orada karlar içerisinde birazdan göreceksiniz yani. Sanki aynı noktada hem yazı hem kışı yaşıyoruz gibi, değil mi?
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bakalım diğer standlara da bakalım.
İyi de vuruyorsun lan. Ohoho, 5'te 5.
İşte bu kadar.
Lan hep yukarı gidiyor.
3, 2 ve 1.
Tam ortadan vuramasak da.
16. Leylek Festivalimize teşriflerinizden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Bursa'nın ufak tefek taşları Bursa'nın. Söylemiştim ya dinleseydin sen arada.
Bilecik'te Hasandere ile Kavaklı köyleri arasında bir noktada kalan bir çeşme var. Bu çeşmeden akan su şeker hastalığına çok iyi geliyor.
İlk 6 ay pek etkisini görmedik açıkçası. 3-4 aydan sonra vazgeçmek üzereydi. Ama bu suyu kullananlar hep 6 aydan sonra yani faydasını gördüklerini söyledikleri için kullanmaya devam ettik.
Faydası.
Diğer 6 ay içerisinde bu suyu kullanmaya devam etti hanım ve 20 kilo verdi. İnsülini bıraktı çok şükür. Bu şekilde yani biz çok faydasını gördük.
Diğer bir akrabam eniştem olan Serkan Yoltay'ın evine konuk oldum. Bu suyu yaklaşık olarak sen de bir zannedersem 2 yıla yakın bir zamandır kullanıyorsun. Olumlu yönleri varsa olumsuz yönleri,
Epey bir tecrübem oldu bu konuda. Tamamen döngü o sudan olduğunda sen artık kendinde bir değişim olduğunu hissediyorsun. Yani bir şeylere ihtiyaç duymadığını hissediyorsun.
yani onu kullanmaya başladığın için vücut belki ona göre tepki veriyor.
Aynen. Su gerçekten aldığım ve kullananlar kısmında çok çok faydalı olduğu bilgilerini aldım. Bu kendimle de sabit. Ben de çok arkadaşıma, dostuma tavsiye ediyorum.
Evet.
Buradan da herkese tavsiye ediyorum açıkçası.
Evet.
Şenliğimize hoş geldiniz.
Belli de tuttu kuruttu belli. İkimize sevdalı. Şans. Yüksek.
Başkanım tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Evet, Kocayayla şenliklerine geldik.
Sağlıkçılar.
Ketimin yörük çadırı. Harika. Bakalım içeride neler var.
Bu anlamlı günde şu anda deniz üzerinde ve su altında bayrak açmaya çalışan arkadaşlarıma Melih, Harun ve Kadir için, ayrıca çalıştığı için gelemeyip işe giden Nurettin arkadaşımız için, bütün Türk milleti için Türkiye'm, Türkiye'm, cennetim, benim eşsiz milletim. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun diyerek bu mesajını sonlandırmış. Ay ne kadar güzel. Neredeler şu an İrfan? Mudanya tarafındalar mı? Sevgili Melih, Harun, Kadir. Hem su üstünde hem su altında bayrak açmaya çalışan arkadaşlarımız. İyi ki varsınız.
Biz çok fazla tesis olan ortamları sevmiyoruz. Daha çok doğa ile iç içe olan yerler ilgimizi çekiyor. Bakacak bölgesine gelmeden önce ormanın bir yerinden içeri girerek patika yollardan işaretleri takip ederek şelaleye ulaşıyorsunuz.
Kapat onu Mücahit.
Hande, şu hareketi bir yapsana.
Ellerinden
Güzel şeyler olacak, ben hissediyorum.
İnşallah. O zaman bir şiir okuyalım değil mi?
Memleket isterim okuyalım.
Tamam. <laughs>
<laughs> Tamam, <laughs> okunuyor şu an.
Şiir girsin.
Gir. <laughs>
Memleket isterim. Gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun.
Memleket isterim. Ne başta dert, ne gönülde hasret olsun. Sevmek gibi gönülden olsun. Sevmeler gönülden mi ki? Yaşamak da gönülden olsun birader.
Doğadayken yalnızca anı yaşamaya odaklanırsak her mevsimi yaşayacağımız tek bir duygu var. Huzur. Ilgaz Dağları zirvedeyiz. Şehzadeler şehri Amasya'dayız.
Trabzon Uzungöl'deyiz.
Direkt bütün al ya yeri.
Yoldaş yapacağım. Yap.
Pişmiş ama biraz daha.
Burada hayvan başka köyden gelenler de olabilir.
Yakınımızda bir yabani bir hayvan sesleri geliyor ama.
Evet. Gelsin, veririz.
Davet ediyoruz.
Yiyeceğimiz var.
Aç olan hayvanlara duyurulur.
Bu da efsane olmuş ya.
Valla.
Ehliyeti alan sen, pastayı alan ben.
Kızlar erkeklere evlenme teklif ediyor gibi düşün.